Hatırlarsanız Şaban Ataş'ta yaşamıştık arkadaşlar. Arkadaşlarım onun da bandını hazırlasınlar. Şaban Ataş'ın da hatırlarsanız eşinin sevgilisi vardı. Bunlar Tom ve Jerry'ydiler, hatırlıyor musunuz? Hmm. Öyle deyince ben de benim de aklımda böyle hep anahtar kelimeler var. Tom ve Jerry. Tabii kim kedi kim fare sonunda gördük. Şaban Ataş cinayetinde de eşi Emine Karabulut'la Burhanettin Öztürk. Ee, burada her ne kadar terse de düşseler, sevgiliyiz değiliz de deseler sonunda gerçekler ortaya çıkmıştı. Ya orada iddianame hazırlandı. İddianamede çok enteresan iki konuya e, değinildi. Herhalde o bantta da anlatılıyor ama ben başta söyleyeyim. Ee, bir kere herkes için ağırlatılmış müebbet istendi. Onu söyleyeyim. Şimdi Emine Hanım biliyorsunuz bu cinayeti işlediğini yayınımızda itiraf etmişti. Bana kuliste itiraf etmişti. Sonra da çıkıp canlı yayında da açıklamıştı. Meğerse bunlar uzun süredir bu adamı öldürme planı kuruyorlarmış. Ee, bir ormanlık alana gitmişler. Ondan sonra böyle piknik yapmaya diye. Yani ben savcının iddianamesinden öğrendiğimi söylüyorum. Orada öldürememişler. Sonra sabah da konuştuk. Herhalde fazla film izliyorlar. Hollywood filmi izliyorlar. Hatırlar mısınız? Şaban kaybolduğunda burada onun mevzusu geçmişti. Arabasını tamire götürdü. Çünkü arabasının frenleri bozuktu diye. Meğerse bunlar fren hortumunu kendileri kesmiş. Yani adam arabaya binecek, ağaca çarpacak, ölecek. Yani sanki millet de geri zekalıyız ya biz hepimiz. Yani arabaya binince fren tutmayınca sanki iki yüzde giderken birdenbire o film nerede olur? Yani bakın böyle sorunsuz şekilde hayatımızdan çıksın. Evet evliyiz, mutluyuz, çocukluyuz. Ee, yeni bir mutluluk yaşayacağız. Aradakini hemen böyle gönderelim. Öyle bir hayat yok arkadaşlar yani. Herkes uğraşıyor işte. Bir kere bir kötüye çarptın mı ya da bir şeye uğraşıp duruyorsun. Bunlar yani aradan böyle kolayca çekilsinler istiyorlar. Ee, biliyorsunuz e, elli altı gün sonra da yine yayınımızda cesedin bulunduğu yeri de işaret etmişlerdi. Tutuklu e, e, eski eşi Emine Karabulut, oğlu Mert e, ve sevgili Burhanettin Öztürk'le adli kontrol tedbiri uygulanan yaşından dolayı e, Şaban'ın kayınvalidesi yani Emine'nin annesi, e, onun da adı Durkadın. Durkadın hakkında tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istedi Sayın Savcımız.
Müge Anlı'da açığa çıkan cinayet.
Bu adamın başına bir şey gelmiş, farkında mısınız?
Ben öyle düşünmüyorum Müge Hanım.
Nasıl düşünüyorsunuz?
Eşi ve oğlu cenazenin yerini gösterdi.
Sol tarafa git, elini kaldırdığın yere.
Ellerini açtı, araya bakacak işte.
Şaban Ataş cinayetinde iddianame kabul edildi.
Ben ortak olmadım o cinayete. Ben hiçbir şey yapmadım.
Burhanettin mi öldürdü?
Evet.
Siz mi öldürdünüz? Hayır.
Dört isme ağırlaştırılmış müebbet istemi.
yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte Muğla'dan sırra kadem basan Şaban Ataş'ın cinayete kurban gittiği şüphesi hakimdi. Kuşkuların yöneldiği kişilerse eşi, oğlu ve yakın arkadaşı üzerindeydi.
Bize önce Bahri Bey başvurdu. Benim dedi kuzenim Şaban yok. Ben karısından şüpheleniyorum, oğlundan şüpheleniyorum. Dedikodular şu yönde. Şaban daha ortadayken Emine ile Burhanettin bir gönül ilişkisi yaşamaya başlamışlar. Burhanettin'le beraber Şaban'ı ortadan kaldırmışlar.
Seydi Kemer'den aşağıdan bir takım bunların eşyaları var. Onları götürmek için gittim ben oraya.
Ee, sonra bir dakika, bir dakika.
Şaban evde yokken niye eşya taşıyorsunuz ki?
Gittiniz sonra akşam eve römorklu arabayla. Anlatın bakayım. Ee, tam heyecanlı oldu şimdi, evet.
Evet. Halıları vardı, döşeklerden vardı. Eve geldiğimizde de Şaban'ın yine gelmediğini çocuklara sordu. Hayır anne gelmedi daha babamız dedikleri. Ondan sonra biz dağılışmış olduk.
Ben iş yerinde kazan ustasını bekliyorum, geç geleceğim beni merak etmeyin diye bana mesaj atıyor.
Onu da kim bilir kim attı.
İkili arasında bir gönül ilişkisi olduğuna şahitlik eden izleyicilerimiz vardı.
Konu komşunuz çok arıyor. Zaten herkes biliyor Emine ile Burhanettin'in beraber olduğunu diyor.
Kesinlikle beraberler yani. Herkes biliyor bunu.
Açıkları konuşalım, gerçekleri konuşalım.
Bizim gördüğümüz Şaban Bey işe gittiğinde Emine Hanım'ın yanına Burhan Bey geliyordu. Evine rahatça girip çıkabiliyordu.
Kadının dostu varmış. Dostuyla beraber adamı ortadan kaldırdılar diye söyleniyormuş.
İddialar sıralanıyor, görgü şahitleri konuşuyor, onlar inkar ediyordu. Ancak söyledikleri kimseyi inandırmaya yetmiyordu.
Bu adamın başına bir şey gelmiş, farkında mısınız?
Ya ben suçlu muyum ya?
Biraz gerçekleri konuşalım. Bu adamın o sabah ne oldu onu konuşalım.
Kaybının elli üçüncü gününde Şaban Ataş'ın bir cinayete kurban gittiği Müge Anlı'da açığa çıktı. İlk itirafı eşi, ikinci itirafı ise oğulları Mert'ten geldi.
Yayın sonrası seninle oturduk. Sen de o gün yaşananları bana anlattın.
Müge Hanım, ben vicdan azabından duramıyorum. Dayanamadı, arkasından vurdu. Çamaşır ipini aldı, hemen boynuna doladı. Ben olayın şokunda direkt ben oğlumu kaldırdım.
Yüzüstü yatarken gördüm işte.
Babanı.
Aynen. Sonra bana kaldıracağız götüreceğiz dediler.
Şaban Ataş'ın eşi ve oğlu itiraflarının ardından stüdyomuzda cenazenin yerini gösterdiler.
Sol tarafa git, elini kaldırdığın yere.
Ellerini açtı, araya bakacak işte.
Taşlar var Müge Hanım, evet. Burası, burası, burası Müge Hanım.
İtiraflar, yer gösterme ve bulunan cenaze. Öldürülen Şaban Ataş'ın eşi, oğlu ve yakın arkadaşı stüdyomuzdan gözaltına alındıktan sonra cezaevine gönderildi.
Burhanettin Öztürk kasten öldürme ve kişinin ölmesinden yararlanarak hırsızlık suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Büyük oğlu Mert kasten öldürme suçlamasıyla tutuklandı. Eşi Emine Karabulut da kasten öldürme ve kişinin ölümünden yararlanarak hırsızlık suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Tutuklamanın üzerinden yedi ay geçti ve Fethiye Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan iddianame tamamlanarak Fethiye üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Programımızda ortaya çıkan Burhanettin Öztürk ve Emine Karabulut arasındaki ilişki iddianamede de yer aldı. İddianameye göre ikili kaçıp yeni bir hayat kurmak için Şaban Ataş'ı engel olarak gördükleri için cinayeti planlamışlardı.
Olmayacak şeyler olmuş. Siz de bunu kabul edin.
Olmayacak olanlar ne?
Bütün köylünün sevgilisi diye bildiği iki adam bir kadın kahvaltı ediyorlar. Adam ortada yok. Diğer ikisi ortada. Aslında olan bu.
Olan çok basit, gerisi teferruat.
Cinayetten önce iki cinayet planı daha.
Benden alınacak bir intikam var. Çalışmaya gitti diye var ya, ondan mı yapıyorsun?
Yok ya, benim senden ne alınacak intikamım var?
Ondan mı yapıyorsun?
Ya benim hayatım bitti, çoluğum çocuğum bitti.
Ya seninki bitti de benimki çok mu hayat?
Neyin intikamını alacağım?
Çok mu hayat benimki?
Yayınımızdaki detaylarla olayın işlenişinin anlatıldığı iddianamede iki sevgilinin iki Şubat iki bin yirmi dörtte Şaban Ataş'ı öldürmek için birlikte hareket etmeye başladıkları belirtilerek ilk olarak Burhanettin Öztürk, Şaban Ataş'a ait aracın fren hortumlarını kesmiş ancak bu plan başarısız olmuştur.
Burhan Öztürk'ün eşi ve çocukları geldi eşyalarını getirmeye.
Ne yapabilirim? Baksınlar, beslesinler.
Devam eden süreçte odun toplama bahanesiyle maktulü ıssız bir alana götürerek öldürme planları yapılmış fakat bu girişimlerde başarısız olmuştur denildi.
Şu tabelayı geçince şuraya sapacaklar.
Bir tane daha sağda yol varmış Müge.
Bak şuraya, şuraya sapacaklar.
Sağ. Bir dakika bak şurada bir yer sağ var.
Heh, oraya sapacaklar.
Öte yandan Emine Karabulut'un annesinin Şaban Ataş'ın cenazesinin evden çıkarılıp taşlık alana götürülene dek olayın içinde olduğu ve gözcülük yaptığı iddianamede yer alan hususlardan biri oldu.
Ben neden? Ben bir koca arayın. Ben ne işlediklerini, nereden dövüştüler, nereden vurdu, nereden öldürdü bilmiyorum ben.
İddianamede cinayetin ardından sanıkların Şaban Ataş'ın banka hesaplarından toplam otuz altı bin lirayı Emine Karabulut'un hesabına aktardığı, cebindeki bin iki yüz elli lirayı da aldıkları belirtildi. Burhanettin Öztürk ve Emine Karabulut'un kişinin ölmesinden faydalanarak hırsızlık suçundan da üçer yıla kadar hapisle cezalandırılmaları talep ediliyor. İddianamede Burhanettin Öztürk, Emine Karabulut, Mert Ataş ve Emine Karabulut'un adli kontrol tedbiri uygulanan annesi hakkında tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis isteniyor.
Yani neymiş? Öyle tesadüfler hayatta çok da fazla olmuyormuş yani. Canım istemiyor, birisi aradan çekilsin, işte olmadığını biz görüyoruz. Ee, inşallah Seda'nın da başına bu şekilde bir şey gelmemiştir. Gerçekler neyse ortaya çıksın. Ben her zaman söylüyorum. Bugün tutuklananlar, cezaevine gönderilenler yarın serbest kalabilir. Şu an dışarıda olanlar, konuyla ilgisi olanlar tutuklanıp cezaevine gönderebilir. Bu bir süreç. Ee, ama şunu biliyoruz. Ee, Seda'nın akıbetiyle ilgili de tabii ki çalışmalar sürüyor ama şunu biliyoruz. Bu kızın kartı beş yıl altı yıl boyunca hiç geri dönmeyecekmişçesine rahatlıkla kullanılmış. Bunun bir nedeni olmalı. Aslında işte bu cevabı aramak için de bugün bu gözaltıların, tutuklamaların olduğunun altını çizelim. Ee, Rahmi Bey zaten söylemişti. Bunların hepsinin e, ayrı ayrı cezaları var. Yani bu cezalar bile üst sınırdan değerlendirilse on sekiz yıla varıyor diye elli yıllık avukatımız da söylemişti. Seda ile ilgili de şimdi sizi e, bekliyorlar. Sizden D N A örneği alacaklar. Evet. Ve e, bugüne kadar bu yıllar içinde, bakın on yıllık bir konu çünkü bu. Biz geçtiğimiz cuma günü e, konuyu ele almıştık ama on yıllık bir konu. Bugüne kadar bulunan kimliği belirsiz cenazelerle sizin D N A'nız üzerinde eşleştirme yapılacak. Bakalım o bulunamayan kişiler işte sizin kardeşiniz ya da kızınız olabilir mi diye. O zaman belki istediğiniz e, o cenazeye de ulaşırsınız diye ümit ediyorum. İyi ki geldiniz.
Ee, iyi ki siz de varsınız. İşte insanlar böyle bir problem yaşadıklarında bence on yılda beklemeyin arkadaşlar. Çok uzun süreçler bunlar. Bu kadar çok oyalanmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, efendim? Evet yani e, ben tekrar da e, İskenderun İlçe Emniyet Müdürümüze teşekkür ediyorum. Onu... Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.